Evet, Serdar'la 10 dakikaya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kurumsallaşma. Bu konuda çok yazılıp çiziliyor, çok şey söyleniyor. Ben de bu konuya bir miktar değinmek istedim açıkçası. Bu kurumsallaşma 90'larda benim hatırladığım kadarıyla son derece modaydı ve herkes çok önemsiyordu. Kurumsallaşma çok iyi bir şey olarak algılanıyordu. Ama sanki 2000'lerle beraber, işte belki bu startup ekosisteminin bu kadar gelişmesiyle beraber, çevikliğin tabii hızın çok öne çıkmasıyla beraber kurumsallaşma böyle neredeyse negatif entonasyonları olan bir kelimeye doğru dönüştü. Hatta ben bazen sohbetlerde falan da duyuyorum. İşte o da çok kurumsal bir tip. Yani bu negatif bir anlamda kullanılıyor. Ya da orası çok kurumsal bir şirket. Orada mutlu olabilir misin, emin misin? Hani yine bu da negatif bir anlamda kullanılıyor. Tabii kurumsallaşmayı hani bürokrasi, hantallaşma, işte hiyerarşi, aşırı politik olmayla özdeşleştiriyorsanız belki bu doğru. Ama ben açıkçası bu özdeşleştirmenin ya da bu tanımlamanın doğru olduğunu çok düşünmüyorum. Bana göre kurumsallaşmak hantallaşmak demek değildir. Ben kurumsallaşmayı hani süreç kalitesiyle, insan kalitesiyle, organizasyonel kaliteyle bir tutuyorum. Ve öyle bakarsak da kurumsallaşmanın çınar şirketler yaratmak, yıllara meydan okuyan şirketler yaratmak, yıllara meydan okuyan yapılar yaratmak anlamında hala çok önemli bir nosyon, çok önemli bir kavram olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir defa işin bir ekonomik gerçek boyutu var da rakamsal gerçek boyutu var. Kurumsallaşmanın en önemli olduğu şirketler, siz de takdir edersiniz ki aile şirketleri. Çünkü birçok ekonomide geleneksel aile şirketleri belli bir boyuta geliyorlar. Ekonominin belli bir boyutuna geliyorlar. Ve o noktadan sonra da onları o güne kadar getirmiş metotlarla ve usullerle devam etmeleri pek olanaklı olmuyor. Ya da devam etmeye kalkarlarsa o aile şirketi istenilen yere gidemiyor. Şimdi ilginç rakamlar var. Ben de şöyle bir baktım bu podcast'ten önce. Türkiye dahil birçok ülkede bir defa aile şirketleri hala gayri safi milli hasılaların ortalama %70'lerini yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri gibi hani kurumsal Amerika tabirinin kullanıldığı bir ülkede bile ilk 500 şirketin yaklaşık 3'te biri hala aile şirketlerinden oluşuyor. Bir yandan Türkiye'deki bir veri, Bloomberg HT sitesinden aldığım rakamlara göre bu aile şirketlerinin 3. kuşağa ulaşma oranları %10 civarında. Hakikaten düşük, ben bile rakamı görünce şaşırdım. Ve ortalama ömürler de 25-30 yıl arasında değişiyor aile şirketlerinde. Bir başka baktığım araştırmada da şunu gördüm. Türkiye'de belli boyuta gelmiş aile şirketlerinin yaklaşık %40'ında bir kurumsallaşma ajandası ve programı var. Ve bu şirketler kurumsallaşma hedeflerini stratejik bir hedef olarak görüyorlar, önemsiyorlar. Ama tabii ki başarılı olma, hayata geçme oranının o kadar yüksek olmadığını da görüyoruz.
Şimdi böyle bakarsak hakikaten ben bir anlamda şirketine, markasına aşık, o şirketine baktığında, markasına baktığında yıllara meydan okuyacak, hani 100 yıl plus, 100 yıldan daha fazla ayakta kalacak yapı kurmak isteyen tutkulu insanları, tutkulu girişimcileri, tutkulu profesyonelleri önemsiyorum. Çünkü bence kurumsallaşmak bir sistem, bir mekanizma kurmaktır. İnsana değer veren, insanın önemli olduğu ama insanlara ya da kişilere bağımlı olmayan bir yapı oluşturabilmektir. Ve en temel amaç da sürdürülebilirliktir. Yani sürdürülebilir bir kurum yaratmak ve o kurumun sizden sonraki jenerasyonlarda da devam etmesi, hatta belki sermayedar yapısı değişse de devam etmesi, profesyonel ellerde ekonomiye katma değer üretmeye devam etmesi bence çok önemlidir. Yani çınar şirketler, çınar kurumlar oluşturabilmek çok stratejik, çok önemli bir hedef. Ve kurumsallaşma da burada bence çok önemli bir rol oynuyor. Şimdi ben de son 6-7 yıldır bayağı bir girişimcilik ve startup ekosistemin içerisindeyim. İşte biraz evvel de söyledim konuşmanın girişinde. İşte hız önemli, çeviklik önemli, dijitalleşme önemli. İşte tabii ki bütün bunları önemsiyoruz. Ama bir yandan da hani kalıcılığı ve sürdürülebilirliği önemsiyoruz ve önemsemeliyiz. Şimdi ben bakıyorum hani bir şirket kur, göreceli kısa bir süre içerisinde büyüt, şirketini sat ve paranı cebine koy. Birçok genç insan da bunu başarıyor ya da bazı genç insanlar başarıyor. Çok insan deniyor, çok azı başarıyor ama tabii biz başaranları görüyoruz. Ve bu da tabii büyük bir başarı olarak gözüküyor. Bence de başarı, bence de büyük bir başarı. Ama bundan daha büyük bir başarı, hani kendin kısa sürede bu başarıyı elde edip şirketi satıp parayı cebine koymaktan daha büyük başarı bana göre yıllara yollara meydan okuyacak şirketleri oluşturacak tutkuya, kararlılığa, inanca ve stratejiye sahip olmak. Biraz evvel söylediğim gibi çınar şirketler, çınar organizasyonlar, çınar markalar oluşturabilmek. Ben baktığımda Türkiye'ye kendi deneyimimle bu vizyonu özellikle kurucu ruhun hala korunduğu sanayi şirketlerimizde görüyorum. Yani bakıyorum ki profesyonelleşmeyi ve süreç odaklı olmayı başarmış olanlar var aralarında. Ve gerçekten kazandıkları her kuruşu üretim altyapılarına, şirkete, şirketlerin süreç ve insan kalitesine yatırıyorlar. Benim bir aralar çok sık görüştüğüm, çok sevdiğim, çok zeki bulduğum bir arkadaşım vardı. O bana şöyle derdi, Serdar derdi, gerçek kapitalist kazandığı her kuruşu tekrar dönüp şirketine yatıran kişidir diye. Hakikaten şirketlerini kendilerinden fazla önemseyen, şirketlerini kendilerinin zenginleşmesinden fazla önemseyen, şirketlerinin sürdürülebilir olmasını daha öncelikli bir noktaya, kendilerinden daha öncelikli bir noktaya koyan iş adamlarımız, iş kadınlarımız, iş insanlarımız var Türkiye'de. Bu bence mutluluk duymamız gereken bir yapı.
Ben bakıyorum bu tip şirketler hakikaten uzak durdukları bir dönem dışarıdan akıl, know-how alma işini önemsiyor. Danışmanlığa artık havaya atılan para gözüyle bakmıyorlar. Büyük bir hızla dijital omurgalarına yatırım yapıyorlar. İşte global vizyonları her geçen gün güçleniyor. Eskiden Türkiye'de olmak, Türkiye'de para kazanmak ve belli bir miktar para kazanmak yeterliyken artık bu şirketleri tabiri caizse kesmiyor. Bu şirketler global anlamda resimde yer almak, uluslararası iş yapmak, uluslararası arenada bir pozisyona, bir konuma sahip olmak, bir damga vurmak istiyorlar. Gözlediğim kadarıyla, şahit olduğum kadarıyla uluslararası satın alma fırsatlarına bakıyorlar, ortaklık fırsatlarına bakıyorlar. Dünyanın en uzak bölgelerinde üretim tesislerine yatırım yapmaktan çekinmiyorlar. Bütün bunları yaparken bir yandan da bakıyorum insan kalitesine, yönetim kalitesine, yönetişim kalitesine ciddi şekilde odaklanıyorlar ve yatırım yapıyorlar. İşte yönetim kurullarını ciddiye alıyorlar, dışarıdan bağımsız yönetim kurulu üyeleri getiriyorlar, yönetişim meselesini ciddiye alıyorlar, bu konuda özel danışmanlıklar alıyorlar. Yasal olarak zorunlu olmamalarına rağmen yönetim kurullarını ciddi şekilde işletiyorlar. Yani elbette ki yönetim kurulu yapmak zorunlu ama o yönetim kurullarını gerçekten içerikli, gerçekten yönetimin gözden geçirildiği, uzun vadeli planların yapıldığı, strateji ve vizyonun konuşulduğu, bir anlamda akil insanların şirkete yol gösterdiği bir kurula, bir yönetişim platformuna çeviriyorlar. Bu da ciddi anlamda bir deneyim zenginliği, fikir zenginliği, vizyon ve strateji zenginliği ve çeşitliliği getiriyor. Dolayısıyla ben hani özetlersek baktığımda ki Türkiye için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de belli boyuta gelmiş, işte geleneksel bir yapıya sahip ama bu işi bundan sonraki birçok jenerasyona taşımak isteyen, bu işi 100 yıl ve üzeri yaşayacak, sürdürülebilir şirketler yaratacak bir şekilde hayata geçirmek isteyen kurumlara baktığımda neyi görüyorum, ne yapmalılar, neyi başarabilmeliler? Bence bir defa profesyonelleşmeyi başarabilmeliler. Hakikaten bu çok önemli. Şimdi dönüp geriye bakıyorum. Vehbi Koç'un hayatını birkaç kitaptan okudum. Bugün Koç Holding'in geldiği noktayı görüyorum. İşte Vehbi Koç'un belki ilk zenginleştiği zamanda etrafında olan, ona benzer zenginlikte olan bir takım firmalara ve onların olduğu yerlere bakıyorum. Hakikaten Vehbi Koç büyük bir vizyonla doğru profesyonelleşmeyi doğru şekilde başarabilmiş, yanına çok kaliteli insanları toplayabilmiş, o insanları tutabilmiş bir iş insanı ve bu sayede de kendi şirketinin, kendi holdinginin hem sürdürülebilir olmasını sağlamış hem de uzun vadeli başarısını garantilemiş bir iş adamı. Dolayısıyla profesyonelleşmeyi başarmak çok önemli. Bir yandan bu aile şirketlerinde bu aile anayasası, belli ilkeler ve prensipler üzerinde anlaşmak, belli danışmanlardan da görüş alarak çok önemli. Süreç kalitesi, süreçleri önemsemek, sürece yatırım yapmak, süreç kalitesi konusunda, süreç optimizasyonu konusunda dış akıldan yararlanmak, yararlanabilmek çok önemli. 21. yüzyıldayız, Covid, korona dönemindeyiz. Dijitalleşme, dijital omurga, dijital sinir sistemi çok önemli. Dijital dönüşümü bir stratejik hedef olarak önüne koyabilmek çok önemli.
Global zihniyet, biraz evvel söyledim, global bir tutku, global oyunun parçası olma inancı, isteği çok önemli. Bu konuda doğru adımları atabilmek. Ve tabii ki genel itibariyle daha kaliteli bir yapı için, daha kaliteli bir organizasyon için, daha kaliteli süreçler için her şeyi biz biliriz, biz yaparız değil, doğru şekilde dış akıldan yararlanmak, dış akıldan destek alabilmek de çok önemli. Ben inanıyorum ki Türkiye ekonomisi, hep birçok yerde söylüyorum, hem dijital doğan yeni startuplarla ve onların globalleşmesiyle bir yere gelecek, hem de ekonomimizin ana omurgasını oluşturan geleneksel şirketlerin, aile şirketlerinin doğru şekilde kurumsallaşabilmesi, doğru şekilde dijital dönüşümü başarabilmesi ve çınar kurumlara dönüşmesiyle gelecek. Umarım her ikisini de başaran bir ekonomi oluruz. Hepinize selam ve sevgilerimi yolluyorum. Bir sonraki Serdar'la 10 dakikada görüşmek üzere.